Psikolojisi sağlam çocuklar nasıl yetişir? Anne babaların çocuk yetiştirirken sergiledikleri bazı tutumlar vardır. Bunları sınıflandırmak gerekirse baskıcı, otoriter tutum. 2. Aşırı koruyucu tutum. 3. Aşırı izin verici tutum. 4. Tutarsız ve kararsız tutum. 5. Demokratik tutum. 6. Mükemmeliyetçi tutum. 7. Ayrımcılık yapan anne baba tutumu. Ve 8. Reddedici anne baba tutumu. Tabii ki bu tutumlar çocuğu etkilemektedir. Mesela değersizlik ve sevilmediği fikrine kapılan çocuk sürekli ceza almaktan korkar, sorumluluktan kaçar. Güçlüden taraf olur ve yönlendirmeye açıktır. En çok da baskıcı ve otoriter anne baba tutumunda bu çocuklar yetişir. Katı disiplinler, esnek olmayan kurallar, çocuk üzerinde sürekli bir baskı ve her davranışının eleştirilmesi çocuğu çok çekingen yapar. Kendi isteklerini ifade edemez çünkü hiç önemsenmez. Tek başına bir sorunla karşılaşsa panik yapar, çözemez. Buna bağlı olarak da özgüven eksikliği yaşanır. Tam tersi güven verici, destekleyici, demokratik anne baba tutumunda ise çocuk kabul edildiğini ve hoş görüldüğünü fark eder. Sınırları vardır evet ama özgürlüğü de vardır. Çünkü çocuğa şartsız sevgi ve saygı verilir. Kendini ifade edebilir, değer ve ilgi görür. Sorumluluk alır. Tabii ki böyle yetişen çocuklar da çevresindeki insanlara değer verir, saygı gösterir. Sınırlarına dikkat eder. Kendisiyle ve çevresiyle barışıktır. Sever ve sevilir. İşte tam da bu sebeple anne babaların demokratik anne baba tutumunu benimsemeleri çocuklarına yapacakları en önemli yatırımdır. Çünkü bu tutumda kurallar var, çocuğu korumak var, olumsuzluk hiç yok. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Lütfen çocuğunuzu çok iyi tanıyın ve onu anlamaya çalışın. Onlar sürekli büyüyorlar ve gelişiyorlar. Hem kararlı olun hem de yeri geldiğinde esnek olun. Küçük hataları ise gözünüzde büyütmeyin. Doğru davranışı en iyi öğretmenin yolu önce onu bizzat kendimizin yapmasıdır. Büyük cezalar vermeyin. Beklentilerinizi ise çocuğunuzun yetenek ve becerilerine göre şekillendirin. Lütfen onu başkalarıyla kıyaslamayın. Her çocuk kendi özelinde biricik. Eğer bugün hata yaptıysanız veya geçmişte utanmayın, çocuğunuzdan özür dileyin. Belki de bu özür geçmişteki hataları telafi eder. Kendine güvenen, sağlam bir psikolojisi olan, hayattan ne istediğini bilen, kendisine, çevresine, hayvanlara, bitkilere, hatta cansızlara bile saygı duyan, mücadeleci, hayata hep olumlu tarafından bakan, hem psikolojik hem de bedensel olarak sağlıklı bireyler yetiştirmek dileğiyle. Önce kendini değiştir, sonra dünyayı. Videoyu beğendiysen abone olmayı, yorum yazmayı unutma. Hoşça kal.